Yenigün Mahallesi'nde bir apartmanın boyanması sırasında iş kazası meydana geldi. 3 katlı binanın dış cephesini boyamak için iskeleye çıkan Sinan Dalkıran dengesini kaybederek zemine çakıldı. Gelen sesler üzerine binanın yanına koşan vatandaşlar inşaat boyacısını acılar içinde kıvranırken buldu. İhbar üzerine olay yerine 112 ve 155 polis ekipleri sevk edildi. 112 ekipleri tarafından ilk müdahalesi yapılan yaralı özel bir hastaneye kaldırıldı. Düşme sonucu vücudunda kırıklar olduğu öğrenilen boyacının binadaki ilk iş günü olduğu öğrenildi.
Boyacı bugün başladılar işte, başlarına olay geldi. Dikkatsizliğinin sonucu. Başka bir şey yok.